Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor. Adamın biri birinin yanına gelip borç para istiyor. 1000 dinar, yani altın. Bana diyor Allah rızası için 1000 dinar ver. Ben bu parayı çalıştıracağım. Bu parayla para kazanacağım, ticaret edeceğim, alışveriş yapacağım. Tamam vereyim bak kardeş diyor. Ama kefil isterim diyor. Vallahi kardeşim diyor, benim kefilim yoktur. Benim kefilim Allah'tır diyor. Senin kefilin Allah'tır. Evet, benim kefilim Allah'tır diyor. Kabul ettim diyor. O zaman şahitlerini getir diyor. Benim şahitlerim de yoktur diyor. Benim şahidim Allahu Teala'dır diyor. Öyle mi? Evet öyle. O zaman buyur diyor. 1000 dinarı veriyor. Adam gidiyor. O parayı çalıştırıyor. Denizde çalıştırıyor. Alışveriş yaparak çalıştırıyor. Orada burada çalıştırıyor. Epey para kazanıyor. Borcu ödeme zamanı geliyor. Borcu veren kimseyle borcu alan arasında bir deniz vardır. Limana geliyor, bakıyor dalgalık, rüzgar, şiddetli bir rüzgar vardır. Gemiler kalkmıyor. Bir gün, iki gün, üç gün. Borcu veren kimse de o bir tarafta bekliyor. Sonra adam gidiyor, tahtadan bir şeyler yaptırıyor. Altınları, o 1000 dinar dediğimiz altınları o kutunun içine yerleştiriyor. Güzel bir şekilde yerleştiriyor. Su girmemesi için de yapılması gereken şeyleri yapıyor. Ve ondan sonra diyor ki, Allah'ım sen benim kefilimsin. Sen benim şahidimsin. Ben adama böyle söz verdim. Ben parayı sahibine zamanında, tarihinde ödemek istiyorum, ulaştırmak istiyorum ama durumu görüyorsun ya Rabbi diyor. Ve yazıyor o mektup diye, bu falan kişiden falan kişiye. Ve denizin içine atıyor. Parayı veren kimse ikide bir sahile geliyor, limana geliyor. Acaba gemiler geldi mi gelmedi mi? Bir gün sahilin yanındayken efendim dikkatini çeken böyle bir kutucuk ahşaptan. Bunu götüreyim de diyor, evde odun olarak yakayım, ısınayım. Alıyor götürüyor, içini açıyor, bakıyor içinde altınlar. Falan kişiden falan kişiye.
Ama o bir taraftan o adam durmadan soruyor, gemiler ne zaman kalkacak? Ve bir süre sonra gemiler harekete geçiyor, kalkıyor. Ve adam koşarak yanına geliyor. Kardeşim diyor, çok özür dilerim diyor. Gecikmemin sebebi şudur diyor. Gemiler kalkmıyordu, rüzgar vardı, kış vardı, şu vardı, bu vardı. Buyur diyor, Allah senden razı olsun diyor. Buyur altınlarını diyor. Sen diyor başka biriyle bana paramı gönderdin mi, altınlarımı gönderdin mi? Kardeşim diyor, ilk gemiyle sana geldim. Bundan önce daha hiçbir gemi gelmemiştir. Kardeşim diyor, Allah senden dolayı borcunu ödedi diyor. Sana güle güle diyor. Allah için, ödemek için almıştır. İade etmek için almıştır. Allah Celle Celaluhu bundan dolayı kendisine yardım etmiştir. Ve insan muhtaç olduğu zaman, gerektiği zaman, zaruri zaman demek ki borçlanabilir ama ödemek niyetiyle. Borç veren kimseye gelirken demişti ki insan borcu Allah için vermelidir. Eğer bir kimse gerçekten borcunu ödemek niyetindedir, gayret içindedir, ödemek için çalışıyor, ödemek için koşuşturuyor ama bir türlü nedir muvaffak olamıyor. Ona mühlet tanımak lazımdır. وَاِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ اِلَى مَيْسَرَةٍ وَاَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ. Zor durumda olan kimselere mühlet tanımalısınız diyor. Fırsat vermelisiniz diyor. Ama vazgeçerseniz, vermiş olduğunuz borçtan vazgeçerseniz veya yarısından vazgeçerseniz sizin için daha hayırlıdır diyor. Çünkü o zor durumdadır. İstemeyerek bu zor duruma düşmemiştir. Samimidir, ödemek niyetiyle almıştır. Zarurattan dolayı almıştır. Ama ödeyememiştir. Allah için vazgeçersen Allah birin yerine sana 1000 verir.